Selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve evladihi ve ezvacihi ve etbaihi ve ahvadihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ya İlahel Alemin ve Erhamer Rahimin. Efendimizin izini takip etmek üzere çıktığımız bu yolculuğumuzu hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayat-ı seniyyelerini en güzel bir şekilde öğrenmeyi ve hayatımıza hayat bulmayı nasip eyle ya Rabbi. Değerli dostlarım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında hicret yolculuğundaki ilk durağı Sevr Dağı'nın yanındayız. Şu değil, hemen sağ tarafınızda kalıyor. Buradan göremezsiniz. Biraz geriye doğru çekilip görün. Fikirle birlikte üç gün kaldığı Sevr mağarası işte orası değerli dostlarım. Görebildi mi herkes? Görelim beraber. Değerli dostlar, şu an bakın yüksek olan dağa bakıyoruz. Yüksek olan tepeye bakıyoruz. Karşımızdaki yüksek olan dağın en üstünde iki... Değerli dostlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem değerli dostlar, peygamberlik vazifesiyle Nur Dağı'nda vazifelendikten sonra İslam'ı yaymak konusunda çok gayret etti. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de değerli dostlar artık yaşanamaz hale gelinince ilk hicret emrini Habeşistan'a verdi. altı yüz on beş yılında ilk hicret Müslümanlarca Habeşistan'a, Etiyopya'ya gitti. Mekke'de kalanlara işkenceler devam etti, zulümler devam etti. altı yüz on altı altı yüz on dokuz yıllar arasında üç yıl boykot yılları yaşandı, çok büyük çileler çekildi. Taif'e gitti, taşlanarak kovuldu. Allah Resulü kapı kapı dolaşıyor, İslamiyet'i yaymak yolunda gayret sarf ediyordu. Medine'den gelenlerle Cemerat'ın yanındaki Akabe mevkiinde görüşmeler yapmış, Akabe biatı dediğimiz el sıkıp söz verme olayı orada yaşanmıştı. Medine'den gelen ilk altı kişiyle orada sözleşilmiş ve Medine'ye bir öğretmen Musab bin Umeyr yollanmıştı. Ve bir yıl sonra da ikinci Akabe biatına yetmiş beş Müslüman Medine'den gelecek ve onlar Allah Resulüne el sıkıp söz verecekler ve Medine'ye davet edeceklerdi. Zaten artık Mekke'de kalmanın, Mekke'de İslam'ı yaşamanın imkanı yoktu. Tabi yine kendi kararı olamazdı Allah Resulü'nün. Allah'tan gelen emirle Medine'ye hicret edilecekti.
Bu arada Peygamberimiz hicret etmesin diye Mekke müşrikleri Darün Nedve'de toplanmışlar, bir karar almışlardı. Peygamberimizi öldürmeyi kararlaştırmışlardı. Bir kişiye bu işi yaptırsalar kan davaları çıkar Beni Haşim kabilesiyle. O yüzden Mekke'deki her kabileden bir genci seçmişler. Evini Peygamberimizin kuşatmışlar. Aynı anda evine saldırılacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öldürülecekti. Plan buydu. Ama Allah Resulü Cebrail vasıtasıyla bundan haberdar oldu. Normalde gündüz vakti evinden çıkmazdı Allah Resulü gündüz sıcağında. Öğlen vaktinde evinden çıktı. Hazreti Hatice ile yaşadığı Merve Kapısı'nın yakınındaki evinden Hazreti Ebubekir'in evine gitti. Hazreti Ebubekir onu görünce şaşırdı. Öğlen vaktinde gelmişti. Allah Resulü beraber hicret edeceklerini söyleyince çok sevindi Hazreti Ebubekir Efendimiz. Ona hicret yolunda yol arkadaşı olacağı içindi. Ve bunun için iki deve hazırladığını söylemişti Hazreti Ebubekir. Allah Resulü deveyi satın alma karşılığında kabul etti. Kasva o beyaz devesini Hazreti Ebubekir'den satın alaraktan o yolculuğa çıkacaktı. Ve akşam tekrar Hazreti Ebubekir'in evine gelinecek ve evinin arkasından çıkılacak, yol hazırlığı yapılacak. Abdullah bin Uraykıt isminde bir kılavuz tutulacak. Üç gün sonra Sevr'e gelecek develerle ve buradan yola çıkılacaktı. Bu arada tutulan kılavuz bir müşrikti. İnanmayan bir insandı, Müslüman değildi, putperestti. Ama işi iyi bilen bir kılavuzdu, iyi bir rehberdi. İşi ehline vermenin önemini öğretmek için Allah Resulü Abdullah İbni Uraykıt'ı kılavuz seçmişti. Çünkü çok iyi yolları bilen birisiydi. Ve bu arada bakın her türlü tedbirler alınıyor. Bu arada yatağına Hazreti Ali Efendimiz'i yatırmıştı Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam. Hazreti Ali de şecaatiyle, kahramanlığıyla ünlü yatan birisi. Ve bakın Efendimizin yatağına Hazreti Ali yatacak. Müşrikler içeri baktığında yatakta biri yatıyor deyip o yüzden de Peygamberimiz zannedeceklerdi. Bu arada Hazreti Ali'ye emanetleri sahiplerine iade et, öyle Medine'ye göç et demişti. Bakın o emanetler üstelik müşriklerin emanetleriydi. Yani öldürmek istedikleri Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem kendi emanetlerini veriyordu müşrikler. Öylesine bir durum, çünkü o Muhammedül Emin'di, en güvenilir kişiydi. Velhasıl değerli dostlar, Peygamber Efendimiz evinden gece karanlığında çıktı. Yasin suresinin ilk ayetlerinde geçen وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ اَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَاَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ ayetini okudu. Yerden bir avuç toprak aldı. Hepsinin üzerlerine o toprak gidecekti. Efendimiz onlara görünmeden evinden çıktı. Hazreti Ebubekir Efendimiz evine geldi. Evin arkasından, Hazreti Ebubekir'in arkasından çıkıldı ve değerli dostlar Sevr Dağı'na tırmanıldı. Gece yarısında Sevr'e varılmıştı.
Hazreti Ebubekir Efendimiz diyecekti ki ya, ya Resulallah, ben bir mağarayı kolaçan edeyim, bir haşerat bir zararlı şey var mı diye, sen biraz bekle mağaranın ağzında demişti. Hazreti Ebubekir mağaraya girdi, elbisesinden parçalar kopardı, mağaradaki her bir deliği o parçalardan tıkadı, yalnız bir deliğe tıkayacak bir şey bulamadı. Efendimiz yorgundu ve mağaraya girince Hazreti Ebubekir Efendimizin dizinde uyuyakaldı. O boş olan deliğe Hazreti Ebubekir Efendimiz ayağını koymuştu, ayağını tıkamıştı. Ve Efendimiz uyumuştu dizinde Hazreti Ebubekir'in. Mağaradan bir yılan o delikten çıktı, Hazreti Ebubekir Efendimizin ayağından soktu. Düşünün, ayağımızdan sivrisinek soksa zıplamaz mıyız, hoplamaz mıyız, yerimizden ayrılmaz mıyız? Bakın yılan ayağından soktu, kıpırdamadı Hazreti Ebubekir Efendimiz. Canının acısından ama gözünden yaş damlası süzüldü. Efendimizin mübarek vecesine yüzüne düştü. Efendimiz uyandı, ne oldu ya Ebu Bekir? Ya Resulallah, ayağımdan bir yılan soktu dedi. Efendimiz mübarek tükrüğüyle ayağını sıvazladı, şifa buldu, zarar görmedi. Rivayete göre o yılan Allah Resulü niçin böyle yaptığını sorduğunda, Ya Resulallah, senin buraya geleceğini biliyordum. Seni görmeyi yıllardır bekliyordum. Ebu Bekir ayağını tıkayarak seni görme mani olduğu için onun ayağını soktum diye böyle bir rivayette kitaplarda anlatılır değerli dostlar. Bu arada Peygamberimizi evinde bulamayınca müşrikler eve daldıklarında Hazreti Ali'yi görecekler. Hazreti Ebu Bekir'in evine koşacaklar. Kızı Esma'yı kapıda Ebu Cehil görecek. Nerede Ebu Bekir Muhammed diyecek, bilmiyorum deyince bir tokat akşedecek Hazreti Ebu Bekir'in kızı Esma'ya. Ve değerli dostlar, ve Peygamberimizi her yerde aramaya başlayacak. Bakın burası normalde Mekke'nin güneydoğu tarafıdır. beş kilometre Kabe'den burası güney tarafı. E Medine kuzey tarafında. E Medine'ye hicret edilecekse ne tarafa gitmek gerekir? Kuzeye doğru gitmek gerekir. Allah Resulü yine bir tedbir için kuzey tarafını daha çok onu arayacaklarını bildiği için bu güney tarafı Sevr Dağı'na gelmişti. Çok iyi iz sürenler var. O kadar iyi iz sürenler var ki düşünün, bir hayvanın izinden o hayvanın ne olduğunu, dişi mi olduğunu, erkek mi olduğunu, kaç yaşında olduğunu o kadara kadar bilen iyi iz sürücüleri var. Ve velhasıl o iyi sürücülerinden birisi bu Sevr Dağı'nı da buldu. İzler buraya geliyor dedi. Ve Sevr mağarasının dibine kadar da müşrikler geldi. Ama güvercin yuva yaptı, örümcek ağ ördü. Hazreti Ebubekir bu arada mağarada telaşlandı, endişelendi. Endişesi kendinden değildi. Allah Resulüne bir şey olur mu diyeydi. Ve Allah Resulü tam bir itminan içerisinde La tahzen, İnnallâhe me'ana diyordu. Üzülme, Allah bizimle beraberdir diyor. Bu sonra bir ayet olarak da Tevbe suresinde inecek bir ayet olacaktır. Ve değerli dostlar, o mağarada bakın güvercin yuva yapmış, örümcek en küçük ağıyla Peygamberimize perdedarlık yapmıştı. Ve değerli dostlar, mağarada o örümcek ağını gören müşrikler, bu örümcek ağı da Muhammed olmadan yapılmış olsa gerektir deyip mağaraya bakma ihtiyacı hissetmediler ve çekip gittiler. Üç gün sonra kılavuz Abdullah bin Uraykıt geldi. Hazreti Ebubekir'in kölesi hizmetçisi Amir bin Füheyre vardı. Buralarda izleri de kaybettirmek için koyun sürülerini buralarda sürüyordu. Onlarla birlikte buradan yolculuğa çıkıldı ve sekiz gün süren yolculuğun neticesinde Allah Resulü yirmi bir Eylül altı yüz yirmi iki tarihinde Medine-i Münevvere'ye vasıl olmuş olacaktır. Evet, Sevr Dağı hicret yolunda Allah Resulü'nü misafir etmiş Sevr Sultanlığı'dır. Üç gün Allah Resulü'nü bağrında misafir etmiş olan muhteşem bir mekandır. Değerli dostlar, Allah Resulü'nün bir daha Sevr'e çıktığına dair bir kayıt bilmiyoruz. Tarihi kayıtlarda, İslam tarihinde. Çünkü bakın şayet Allah Resulü peygamberliği sonrasında ya da bu olay sonrasında bir daha Sevr'e gidecek, sonra da burayı ziyaret edecek olsaydı bu bir ibadet haline alabilir. Müslümanlar için zorluk olabilirdi. Yani buraya çıkmak bir farz, bir vacip, bir illaki yapılması gereken bir şey değil. Ama hatırası var Efendimizin deyip onun izini görmek için tabii ki çıkılabilir değerli dostlar. Gücü kuvveti olanlar, sonra isteyenler buraya gelip çıkabilirler diyoruz. Evet, Efendi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh'ı, bakın o gar yardır, yani mağara arkadaşıdır ve o üç günlük o misafirliği esnasında bu Sevr mağarasında Allah Resulü Allah alem ona ne sırlar ne sırlar vermiştir. O yüzden tasavvufta Hazreti Ebubekir Sıddık çok önemli bir zattır değerli dostlar. Peygamberlerden sonra en kutsal kişi Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh'tır. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Rıza lillahi Teala. Fatiha.